Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Muğla Fethiye'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımda Muhammed Bey var. Kendilerinin dövme stüdyosuna konuk olduk. Kendisiyle röportajıma başlayacağım. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler? Bunları kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Başlıyoruz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş gördük Eda Hanım. Sizin de ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi Muhammed Bey, tabii ki de buradaki hizmetlerinizi ve faaliyetlerinizi dinleyeceğim. Ama öncesinde biraz sizleri tanımak istiyorum. Ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz?
Yani şöyle, yaklaşık bir 10 yıldır profesyonel bir deneyimim var. 3-4 yıl kadar da bir yurt dışı deneyimimiz oldu. Daha sonrasında işte eşimle tekrar Fethiye'ye gelip burayı kurma gibi bir plan yaptık. Sonuç olarak buradayız.
Burada aslında tecrübemiz oldukça fazla. Hem Türkiye genelinde, yurt dışı genelinde de biraz tecrübelerimiz olmuş.
Evet, evet.
Ama sonuç olarak şu anda hali hazırda buradaki iş yerimiz ne kadar zamandır faaliyet gösteriyor Fethiye'de?
İş yerimiz şu anda üçüncü senesinde. Daha öncesinde ana yol üzerinde, cadde üzerindeydik. Biz farklı bir bina yapmak istedik açıkçası. Yani ben dövme sanatçısı olmasaydım muhtemelen mimar falan olurdum. Dolayısıyla farklı bir yapı olsun istedik, farklı bir alan olsun istedik. Burayı inşa ettik.
Burada aslında farklılık sadece binalarda değil, birçok yerde var. Biz röportaj öncesinde biraz sohbet etmiştik zaten Muhammed Bey'le birlikte. Bunları izleyicilerimiz için de anlatmaya başlayalım. Şimdi genel anlamıyla zaten ana kalem olarak dövme yapıyoruz.
Evet,
Ama benim bundan ziyade değinmek istediğim farklı noktalar var ki sizlerin burada müşterilerine uygulamış olduğu ayrıcalıklar bir nevi.
kesinlikle.
Bunları sizlerden biraz dinleyelim. Burada genel anlamıyla neler yapıyoruz?
Şöyle yapıyoruz. Dövme bir kültür. Biz bu kültürü geleceğe taşıyan bir nesiliz aslında. Müşterilerimize burada güzel vakit geçirmeleri için elimizden geleni yapıyoruz. Onlara ayrıcalıklı bir tablet, görüntü bir tablet yapıyoruz. İşte Bluetooth'lu kulaklık veriyoruz. Biz dövmelerini yaparken Netflix, YouTube vesaire platformlarda işte zaman geçirebiliyorlar. Çünkü hani en büyük sıkıntı şu, dövme yaptırırken insanlar sıkılıyor. Yani normal bir televizyon olduğu zaman da işte 3-5 farklı müşteri olduğu zaman aynı ekranda işte hani insan keyif almıyor. Keyif alsın diye biz ayrıcalıkla her bir koltuğumuza farklı tabletler yerleştiriyoruz. Onlar arkadaşlar Bluetooth'lu kulaklığını takıp keyifli bir vakit geçiriyor dövme yaptırırken. Böyle bir farklılık olsun istedik açıkçası.
Çalışmalarınızı çok daha detaylı inceleyebilmeleri için, sizleri çok daha detaylı inceleyebilmeleri için kullanmış olduğunuz sosyal medya hesabının adını söylemenizi rica edeceğim.
Tabii ki yani MAMİ Evren Mami takma adını kullanıyorum. Mami Evren The Tattooist Instagram adresim. Oradan yaptığım çalışmaları görebilirler. Hepsi bana ait, kendime ait çalışmalar.
Programımıza katıldığınız, vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık tekrardan. Geldiğiniz için ben çok teşekkür ederim. Ekibinize ve size. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Burayı röportaj bittikten sonra çok daha detaylı göreceksiniz. Ama detaylı inceleme için tabii ki de sosyal medya hesaplarını incelemenizi tavsiye ediyoruz. Tamamıyla kişiye özel aslında dövme sanatına farklı bir boyut getiren bir işletme. Eminim ki daha farklı yenilikleriniz de vardır. Daha üzerine koyacağınız birçok çalışmalarınız da vardır. Bunlar da artık sürpriz olsun diyoruz, zamanla diyoruz. Zaten bunlardan da sosyal medya hesaplarını takip ederseniz haberdar <laughs> olabilirsiniz. Fethiye yolunuz düşerse yaz tatiliniz için mutlaka iletişime geçebilirsiniz diyoruz. Biz programımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.